Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler, güzellikler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Şimdi her şeyden önce çok sayıda insan bana işte bu dönemki böyle ekonomik şeyler, bazı şeyler soruyor. Şimdi açıkçası tamam, bazı insanlar hatta bu bayramdan sonra işte ekonomik olarak daha dolar daha fazla yükselebilir, olabilir, bu olabilir, bir sürü şeyler bekliyordu. Umdukları, düşündükleri gibi olmadı. Neden? Satürn şu an ters dönüyor. Satürn şu an ters döndüğünden dolayı zaten Ekim'in sonu, Kasım'ın başına kadar olan dönemde beklediğiniz kadar kötü olmayacak. Ya da böyle çok negatif, olumsuz, böyle çok sıkıntılı bir şekilde olmayacak. Daha rahat geçecek, daha yumuşak geçecek, bazı çözümler ortaya çıkacak, değişimler, hareketler olacak. Ağustos'un ayından sonra CHP ile ilgili, CHP daha gençleşmeye, daha genç bir şeye doğru gidecek. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben şu an devam edebilir. Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili yaptığım şeyden sonra hatta bir sürü Kemal Kılıçdaroğlu'nun çevresinden bir sürü yerlerden de insanlarla konuştum. Ve aslında işte onun da kendi içinde bir süreçten geçtiğini, bu içimizden, önünden geçtiğimiz son süreçten sonra çok ciddi farkındalıklar yaşadığını ve önümüzdeki süreçte artık bu belediye seçimlerinden sonra arkasından şey yapacağını, belki de teslim edeceğine ilgili bazı konuşmalar oldu. Ama tabii ki de yani hani ben fikir olarak, hani benim kendi fikrim tabii ki de Kemal Kılıçdaroğlu'na saygı duyuyorum ama 9 kere 10 kere kaybettiysen hani ondan sonra o da apayrı bir konu. Hani ben söylediğimin arkasındayım. Ama şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu süreçte verdiği mücadele, yaptığı şeyler, tamam saygı duyuyorum, okey. Ama astrolojik olarak olan yorumum, ben özellikle CHP'nin çok ciddi anlamda bir değişime, dönüşüme gideceğini gösteriyor. Kemal Kılıçdaroğlu da şu an işte bu belediye seçimlerine doğru giderken hani oradaki her şeyi düzgün bir şekilde götürüp hani o seçimleri doğru düzgün kazanmak adına bir şeyi bozmadan, şu an değiştirmeden gitme kafasında anladığım kadarıyla. Ama <clears throat> ben CHP'de çok büyük değişimler olacağını, CHP'nin daha gençleşeceğini, daha genç bir kitlenin yönetime geleceğini önümüzdeki süreçte öngörüyorum. Astrolojik olarak. Astrolojik yorumum bu. Onun dışında Ekim'in sonuna, Kasım'ın başına kadar olan dönemde <coughs> gitgeller tamam, problemler var, zaten vardı. Ama şu an o kadar bir şey yok. Ondan sonra böyle olaylar Kasım başından itibaren gelişmeye başlayacak. Ondan sonra zaten sonra demiştim 2024'ün Şubat'ından 6 ay önce 6 ay sonrası dönemde hükümetin başındaki insanlara değişime çok büyük olaylar olacak demiştim.
2024'te zaten tekrar seçim, tekrar hatta devletin başındaki kişi ve bazı şeyler değişebilir. Erken seçim, tekrar bazı şeyler olabilir demiştim. Zaten bir sürü şeyler olabilir demiştim. Ekonomiyle ilgili de zaten şimdi 2023 değişim, gelişim dönemi. Bu dönemde zaten önümüzdeki süreçte yeni değişimleri, gelişimleri olan olayları, bir sürü şeyleri göreceksiniz. Zaten Türkiye 100. yılını tamamlıyor Ekim ayının sonundan sonra. Ondan sonra çok büyük açılımlar olacak ve Türkiye çok büyük bir özgürleşmeye, çok büyük bir aydınlanmaya, bambaşka bir sürece doğru gidecek. Özellikle Aralık ayından sonra bambaşka bir süreç ortaya çıkacak kesinlikle. Ve şunu söyleyebilirim. Bu çok önemli bir ayrıntı her şeyden önce. 2024 yılından itibaren Türkiye'nin ekonomisi değişmeye başlayacak. Çok daha, çünkü 2023 yılından sonra, ben 2017'den beri 2023 yılından sonra Türkiye çok büyük bir yükselişe geçecek dedim. 2024 yılından itibaren özellikle Türkiye çok büyük bir yükselişe ve değişime doğru gidecek. 2024 yılında zaten değişimler olacak. Ondan sonra çok büyük bir yükselişe doğru gidecek. Özellikle 2025'in Mayıs'ından sonra 2026 Mayıs'a kadar Türk halkının çok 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 mutlu olduğunu kesinlikle harita ve her şey net ve somut bir şekilde gösteriyor. O yüzden bununla ilgili benim bir endişem, bir kaygım, bir olumsuz yönde bir düşüncem, bir şeyim yok. Onu bir kere net somut bir şekilde söyleyeyim. Şu an Türkiye'nin içinden geçtiği bütün süreçler ve bütün olan her şey Türkiye'nin en yüksek hayrına, en yüksek iyiliğine. Zaten Türkiye'nin astroloji haritasında hiçbir zaman bir ne bileyim bir İran, bir başka bir ülke ya da işte o tarz bir ülke, o tarz bir şey gibi olacağı gibi bir şey görünmüyor. Türkiye özellikle dünyaya kesinlikle örnek ülkelerden bir tanesi olacağını, kesinlikle çok büyük bir örnek yaşatacağını gösteriyor. Zaten önümüzdeki süreçte de kesinlikle bunu göreceksiniz. Yani ben bu konuyla ilgili çok pozitifim ve netim. Ben biliyorsunuz Türkiye'deki özellikle toprak ev fiyatlarının çok artacağını özellikle söylemiştim. Bence Türkiye önümüzdeki dönemde zaten çok büyük yatırımlar, çok yeni, çok pozitif, çok olumlu yönde şeyler gelecek. Zaten Aralık ayından sonra Türkiye'nin itibarında, kariyer hayatında bir sürü çok ciddi gelişimler özellikle ortaya çıkacak. Bu dönemde de iş hayatıyla ilgili, kazançla ilgili pozitif yönde gelişimler, dünya nimetleri, bir sürü hareketler, bir sürü şeyler olacak. Şimdi bu dönem Türkiye'deki insanların aslında yaşadığı süreç bir aydınlanma, farkındalık ve uyanış süreci.
Şimdi insanların bunu yaşaması gerekiyor. Niye? Takılı kaldıkları, kendi zihinleri, kendi duyguları, kendi hayatlarındaki hapis oldukları ve kurtulamadıkları bazı kalıp ve bazı şeylerden özgürleşmeleri için. Ha bak buna ben inanıyordum, bunu böyle düşünüyordum ama değilmiş noktasına gelebilmesi için insanların uyanabilmeleri ve farkındalığa varabilmeleri için böyle bir sürecin içinden geçmeleri lazım. Şimdi bu sürecin içinde de özellikle Ekim'in sonu, Kasım'ın başından itibaren çok daha fazla bir aydınlanma ve farkındalık ve uyanış ortaya çıkacak. Sonra zaten 2024'ün başından itibaren göreceksiniz hiç uyanmaz, asla bu kişide bir değişim olmaz dediğiniz insanlarda bile çok büyük bir değişimin, çok büyük bir uyanışın ortaya çıktığını göreceksiniz. Bu sürecin sayesinde Türkiye bir Avrupa, bir Kuzey Amerika ülkesi gibi, bir Kuzey Avrupa ülkesi gibi bir ülkeye doğru dönüşecek. Tam Orta Doğu'da bütün her şeyin ortasında olan bir ülke birden bir bilinç ve farkındalık ve bakış açısı olarak bambaşka bir noktaya gelecek. Mevlana gibi herkese kapılarını ve kalbini açan bir noktaya doğru gidecek. Şu an Türkiye bir kalp açılımı yaşıyor. Kendi içinde şimdi Türkiye'de bir sürü farklı uygarlıklar, farklı kitleler var. Bir sürü o farklı kitleler birbirini açacak. Zaten bu süreçte dikkat ederseniz bir sürü farklı kitleler, farklı şeyler birleşime doğru gitti. Ama daha da büyük bir birleşim, daha da büyük bir kucaklama, daha da büyük bir sevgi olayı olacak. Şimdi bu geçtiğimiz yıllar içinde bu defalarca gitti geldi, oldu tekrar koptu, oldu tekrar koptu. Ama önümüzdeki dönemde çok daha büyük bir sevgi ve birbirine herkese Kürt, Türk, Laz, Zaza, Rum, Ermeni, Yahudi, Müslüman, ateist, spiritüel, işte Kemalist vesaire, her türlü beyaz Türk ya da neyse, her Alevi, Sünni, herkesin birbirini çok daha fazla kucaklamaya başladığını göreceksiniz. Kalbinde bir açılım, bir değişim, bir çözülüm meydana gelecek. Bunu da zaten hep beraber göreceğiz. Bu da Türkiye'nin çok büyük iyiliğine, farkındalığına, aydınlanmasına ve uyanışına vesile olacak. Bu süreçte bunu göreceksiniz ama tabii ki de Türkiye'nin başındaki, özellikle devletin başındaki insanlar için çok zor bir süreç gelecek Ekim'in sonundan itibaren. Bu yaz da sıkıntılı ama Ekim'in sonundan sonra Kasım başından itibaren artık ciddi anlamda Göreceksiniz, seyredeceksiniz ve göreceksiniz. Gerçekten tek tek kendini gösterecek oradaki hareketler. Yazın şu an açıkçası Temmuz'un başı, Temmuz'un sonuna kadar olan dönem daha rahat bir akış var. Daha rahat bir hareket var. Ağustos ayı birazcık daha böyle bir olaylı, biraz ateş elementinin yüksek olduğu bir dönem. Ama o kadar sıkıntılı değil. Yani tamam bazı konular var ama o kadar wow değil. Bu dönemde bir şeylerin daha çözümü de daha aynı, daha ya da yumuşak ya da daha şey şekilde gittiğini göreceksiniz. Ama insanların endişeleri, kaygıları, bazı şeyler var ama toparlanacak, daha iyi, daha bambaşka bir noktaya doğru gidecek. Bunu da hep beraber seyredeceğiz ve görüşeceğiz. Endişe etmeyin, korkmayın. Her şey, bütün yaşadığımız her şey bizim uyanışımız için. Çünkü bizler Türk, Kürt, Laz, Zaza, Ermeni, Yahudi, Alevi, Sünni değiliz. Bizler sonsuz, ölümsüz bilinçleriz, enerjiyiz. Bu bedenin ve gördüğünüz bu her şeyin ötesindeyiz. Matrix gibi düşün. Tamamen bu bir oyun. Bizim kendi aydınlanma, farkındalığımızı, uyanmamız için içinden geçtiğimiz bir süreç. Uyandığınız zaman bir gün farkındalığa ulaştığınız zaman göreceksiniz, bir bakacaksınız siz her şeyin zaten bunların hepsinin ötesindesiniz. Bu sadece sizin farkındalığınızı arttırmanız, uyanmanız, aydınlanmaya ulaşmanız için içinden geçtiğiniz bir süreç. Para, mal, mülk, hayatınızı kurtarmayı düşünmeniz, içinde olduğunuz şeyden endişe etmeniz, hepsi kendi duygularınız, düşüncelerinizde bir şeyleri kırmanız, çözmeniz, egonuzun kırılması, kendinizi bırakmanız, teslim olmanız ve aynı zamanda bütün inançlarınızın, bütün düşüncelerinizin, kalıplarınızın kırılıp tamamen özgürleşmeniz için, tutunduğunuz her şeyden özgürleşmeniz için çok önemli bir şey. Çünkü insanlar, ruhlar, bilinçler bazen bir ülkeye de, bir inanışa da, bir kalıba da, bir şeye de çok tutunabiliyorlar. İşte onu da bırakmak bir özgürlük, bir aydınlanmaya yol açıyor. Çünkü biz sadece Türkiye, Türk, o, bu, şurası, burası değiliz. Bizler sonsuz bilinçleriz. Dünyaya mesela tutunmak da ayrı bir şey. Bazı insanlar çok fazla dünyaya tutunuyor. Belki başka galaksiler, başka sonsuzluklar, başka galaksileri, başka gezegenleri de bağlı olan, gezebilecek ya da oralarda da varlığı olan varlıklarsınız. Yani o yüzden bütün bunların hepsi bizim aydınlanmamız, farkındalığımız ve uyanışımız için olan süreçler. Çok kızdığınız, nefret ettiğiniz, kırıldığınız, üzüldüğünüz, bıktığınız, ölmesi için dua ettiğiniz kişiler bile aslında farkındalığımız, aydınlanmamız, özgürleşmemiz ve uyanışımız için bir hizmet sunuyorlar.
Hani o yüzden biz sevgiyi, barışı seçiyoruz. Tamamen sevgide, barışta hizalanıyoruz. Aydınlanmaya, farkındalığa ve uyanışa yöneliyoruz. Budur. Evet, bunu seçenler evet <laughs> yazabilirler aşağıya. Bu arada bütün YouTube kanalıma lütfen abone olun, üye olun, paylaşın, beğenin, bir şeyler yapın. Çevrenizdekilerle maksimum sayıda insana ulaşalım diye. Bunu da söylemem gerekiyormuş. <laughs> Söylüyorum o yüzden. Hepinizi seviyorum. Bayram geçti. Şimdi güzel bir yaza doğru gidiyoruz. Yazın bol bol ağaçlara sarılın, ayağınızı toprağa basın, toprağa yatın, gökyüzünü seyredin, enerjiniz arınsın. Size iyi gelecek kitaplar okuyun. Web sitemdeki özellikle köşe yazılarımı okumanızı çok rica ediyorum. Hepinize şifa olsun ve mucizeler yaratsın. Can'ın Günlüğü diye bir köşem var. Orada şimdi bir özellikle böyle köşe yazmaya başladım. Çok böyle bütün kaynak, evren sonsuzluk böyle bastırdı yaz diye. Ben de yazıyorum. Onun dışında benimle daha fazla bütün eğitimlerim, öğrendiğim, paylaştığım her şey, astrolojiden bütün kişisel gelişim, meditasyon, spiritüel, ruhsal farkındalık, aydınlanma konularına kadar her şeyi paylaştığım her şeyden maksimum sayıda fayda elde etmek isterseniz join, katıl butonumun içindeki astroloji istiyorsanız Jüpiter üyeliği, bütün hepsi altında var. Yok sadece ben kişisel gelişim ya da farkındalık, uyanış, aydınlanma bu tarz konularla ilgili şeyler istiyorum, enerjiyle ilgili istiyorum diyorsanız Rahu üyeliğini de özellikle alabilirsiniz. Hepinize mucizeler olsun, mucizeler hayatınızda olsun. Sizi seven bir can. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar. Görüşürüz. Bye bye.